Alo, ben Kenan.
İyi günler Kenan Bey, nasılsınız? Ben Deniz Avcı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Asaf Avcı.
Merhabalar Asaf Bey, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ortak bir dostumuzdan duyduğuma göre geçenlerde verdiğiniz yemekte ve sonrasında bazı tatsız olaylar olmuş. Kim bilir ne kadar canınız sıkılmıştır. Ben de diyorum ki e, yani uzun süredir sponsor arayışında olduğunuz şu yemek yarışması formatına Avcı Holding olarak biz ana sponsor olsak. Böylece benim de canımı sıkan bir durumdan kurtulmuş oluruz. Size de desteğimiz olmuş olur. Ne dersiniz?
Bas bas. Çıktı mı? Bir daha bas.
Kızım bastık, telefonun ekranı çökecek artık ya. Git kendi telefonun nerede?
Şarjı bitti. Uf, acaba vaz mı geçti ha?
Ben nereden bileyim kızım? Kılın teki zaten ne olacağını ben şimdi hani.
Aa, oradalar. Hadi yürü.
Tam dön dön bir daha.
Gençler hayırdır ya? Gömülmüşsünüz telefona.
Yazıyı bekliyoruz.
Kenan'ın yazısı yok mu?
Siz boş verin ya şimdi yazıyı. <clears throat> Size görücü geliyormuş.
Görücü mü?
Ne görücüsü?
Basbayağı evlilik görücüsü işte.
Kim söyledi peki bunu? Babaannem mi söyledi?
Sizin haberiniz var mıydı?
Yani uzun bir süredir. Babaannem için el klasiko böyle mevzulara giriyor evlenelim diye.
Nasıl yani, babaannenin böyle ara sıra yaptığı bir eylem mi bu?
Aynen, ne yazık ki biraz babaanne. Çıkmış yazı çık. Baba! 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 Çıkmış çıkmış yazı yazı! Şşt! Baba! Neredesin? Baba!
Ay!
Ya yavaş ben anlamıyorum.
Ay! Ay!
Abi ne oldu? Bir durun ama ya.
Lan ne oldu yine baba baba diye inletiyorlar şüphe.
Ne bileyim ben.
Ay hadi koş koş. Ay yoksa yeniden mi kovuldu bunlar? <laughs> Hadi inşallah. Ne oluyor ya?
Ne? Ne oluyor oğlum? Ne bu gürültü?
Ne oluyor ya? Ne oluyor babiş?
Bu, bu şey yok mu? Kıl Kenan, Kıl Kenan bizim dükkanın şimdi yazdığı yazıyı yayınlamış.
Ay hadi.
Ne yazıyor? Bilmiyorum ki, ben bir gördüm koştum buraya işte.
Hadi.
Ha tamam hadi.
Hadi Celal şunu oku. Ay, öleceğim heyecandan.
Gözlüğün nerede bunun?
Ne bileyim şimdi dur.
Babiş ne oldu?
Kansız herif. Haysiyetsiz. Ulan, ulan senin lakabın boşuna kıl değilmiş ha. Senin o boynundaki papyonu ben...
Baba ne, ne oldu? Ne diyor ya?
Ne diyor?
Ay kapandı.
Açsana, aç şunu, aç bir oku.
Bir dakika. Ayşen şunu yap.
Abi.
Hah. Bazı tatlar destan yazdırır. Bazı tatlarsa fare zehri gibidir. Oracıkta öldürür. Öyle uzun uzun yazacak değilim. Has mantımdan bahsediyorum. Türkçe sözlükte korkunç kelimesinin karşılığını silip yerine has mantım yazılsa yeri var.
Ay anne ne yazmış böyle?
Bir başına o kelimenin bütün anlamını karşılayacaktır. Gitmeyin, gidene de mani olun. İşte tek diyeceğim bu. Senin ananı çekil.
Ben
Ya bir dakika, bir dakika durun, durun ya.
Ne durun ya, ne durun? Adamın yazdığını görmedin mi?
Dur derken öyle değil. Gideceksek beraber gidelim, beraber kıralım şöyle.
Yeter! Kimse bir yere gitmiyor. Yazılanı zaten okuyan okumuştur bu saate kadar çoktan. Kıl herifin tekini getirdiniz dükkanımıza. Yazı yazacağım diye kızın tarifini de çaldı gitti. Hem siz hem de benim kırk yıllık dükkanım rezil oldu yedi düvele. Bu saatten sonra peşinden gitseniz ne olur, gitmeseniz ne olur.
Tamam artık. Tamam toparlanın. Takmayın bunu kafanıza. Hadi. Hadi babanızın yanında olalım. Hadi. Ne o öyle onu döveceğim bunu döveceğim. Delirdiniz mi ya?
Hayır yani ben Yasemin'in mantısıyla olmayacağını söyledim. Kötük yapıyor yani kız. Mantıcıyı da batırdı. Şüphem hadi.
Geliyorum. Şunları alayım da kollarımı.
Önce torunlarımı rezil ettiler, şimdi de oğlumu. Ama dur, ben önce şu Celal'imi kurtarayım da sonrası Allah kerim.
Anne.
Heh.
İyi misin? Böyle niye kendi kendine konuşuyorsun? Ne oldu?
Kendi kendime mi?
Ha.
Yok canım, niye kendi kendime konuşayım? Sana öyle gelmiştir.
Anneciğim kulaklarımla duydum ya, konuşuyordun işte.
Sen o zaman git kulaklarını yıkat gelin.
Ay pes vallahi. Hay kulaklarıma mı inanacağım sana mı ya?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Abi, ya sen şu meşhur gurmenin yazısını okudun mu? Ay ne kadar kötü şeyler yazmış Yasemin'in çalıştığı yerle ilgili öyle.
Kime göre kötü? Öyle bir adamın köşesinde onlara yer vermesi bile büyük bir lütuf. Sence de değil mi?
Lütuf mu? Sen yaptın değil mi?
Ben yaptım.
Tabii ki.
Evet, ben yaptım. Sen niye bundan rahatsızlık duyuyorsun? Ateş'in eve dönmesini istemiyor musun?
Ya tabii ki istiyorum. Niye istemeyeyim? Ama böyle insanları kırıp dökerek değil, zarar vererek değil.
Benim kimseye zarar verdiğim, kırıp döktüğüm yok. Bütün bu olanlardan Ateş sorumludur. Eve dönmediği müddetçe de o küçücük insanlar küçücük dertleriyle hayat boyu uğraşacaklar.
Sana gerçekten inanamıyorum.
Aa, Ateş Efendi bu kez hesap sormaya gelmedi mi?
Abi vazgeç artık. Vazgeç. Bak Ateş öfkesi için bile buraya gelmekten vazgeçti. Yani sen de vazgeç. Koskoca Asaf Avcısın. Gencecik bir çocuğu dize getirip neyi kanıtlayacaksın?
O gencecik çocuk için ben elimden geleni yaptım. Büyüttüm, okuttum, adam ettim, adam. Karşılığında ne istedim? Avcı soyadına yakışır bir insan olmasını. Asaf Avcı'nın yüzünü yere değdirmemesini. O ne yaptı? Kendi hevesleri yüzünden benim emeklerimi yok saydı. Ne uğruna?
Hayatı. Kendi hayatı, sevdikleri, zevkleri için. Ya anlasana abi, o sen olmak istemiyor. O sadece Ateş Avcı olmak istiyor.
Öyleyse bedelini ödeyecek.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Sen abinin ne zaman neden vazgeçtiğini gördün. İsteyip de elde edemediğim hiçbir şeyim oldu mu benim Gülriz?
Abi bırak artık. Şu insanların hayatına sahip olma hırsından vazgeç. Çünkü Ateş hiçbir zaman senin istediğin gibi biri olmayacak. Olmayacak.
Olacak.
Olacak. Göreceksin. İnsanların zaafları vardır kardeşim. Ve o zaaflar insanları güçsüz kılar. Göreceksin. Deneye deneye bulacağım ateşin zaafını. Göreceksin.
Ya gerçek aşksan?